Arkadaşlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizleri bugün bir balık videosuyla karşılıyorum. Ve balığımız da bugün somon olacak. Ben normalde eskiden böyle balığı çok iştahlayan bir insan değildim ama annem evde böyle değişik tatlar, lezzetler denedikçe balıkla ilgili benim de ilgim artmaya başladı ve artık hani onlar kadar ben de balığı seviyorum. Ve isterseniz gelin hemen malzemelerimi tanıtayım. Zeytinyağı kullanacağım. iki yemek kaşığı tereyağım var. üç diş soğan, e, sarımsağım var. iki tane soğanım var. üç adet somon balık kullanıyorum. iki adet yeşil biberim var. E, Ben annemin yazın yaptığı domates konservesini kullanacağım direkt yarım kiloluk ama siz eğer konserveniz yoksa evde yedi yüz elli gram kadar normal domatesle de yapabilirsiniz. Baharat olarak da tuz, kekik ve karabiber kullanacağım. İsterseniz gelin soğan ve sarımsaklarımı doğramakla başlayalım. Ee, soğanım, sarımsağım ve biberlerimin kesme işlemleri bitti. Şimdi de somonumu e, soyma işlemine geliyorum. Şimdi somonun bıçağımı şöyle somonun tam üstüne geçirdiğim zaman burayı açılıyor zaten. Bu şekilde çok rahat somonumun derisini soyabiliyorsunuz. Ve kılçıklı hiç kimsenin yemesini istemeyiz tabii ki de balığı. Kılçığını şu şekilde V şeklinde kesiyoruz. Ki gördüğünüz gibi kılçık da buradan ayrılmış oluyor balığımızdan. Buraları hep kılçıklı. Balıklarımızı temizleme işlemi bitti. Şimdi balıklarımı küp küp kesiyorum. Yani şu şekildeki ebatlar kullanacağız. Evet arkadaşlar, ocağımın altını açtım. Biraz tavam ısındı. Zeytinyağımı koyuyorum. Biraz ısınacak, sonra tereyağımı koyacağım. Şimdi de soğanlarımı ekleyebilirim.
Şimdi de sarımsaklarımı ekliyorum. Şimdi de biberlerimi ilave ediyorum üstüne. Şimdi de domates konservemi içine koyuyorum. Karıştırıyorum. Ve şimdi de domateslerimin erimesi için kapağını kapatıp bekliyoruz. Ee, domates sosumu buraya aldım arkadaşlar. Şimdi de tavamı bayağı bir ısıttım. Ee, yağımı ekleyeceğim ve somonlarımı pişirmeye başlayacağım. Şimdi balıklarımı ekliyorum. Arkadaşlar çok güzel, mükemmel hatta bir somon kokusu var şu an. Domatesim pişti. Altını kapattım domatesimi. Tuzumu, karabiberimi ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı da kekik ekliyorum üstüne. Ve karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, somonumuz gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve mükemmel kokuyorlar. Domates sosumu da üstüne ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Balığımı güzelce karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Evet, somonumu da servis tabağıma aldım. Mükemmel bir koku var. Balığın tadına da baktım. Ağzımda dağılıyor balık. Hani gerçekten yapımı pratik, kolay ve lezzetli. Herkese tavsiye ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videoma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.